Merhaba arkadaşlar. En Fizik kanalımızdan hepinize sevgi ve selamlar diliyorum. Evet, bugün sizlerle işleyeceğimiz konu çarpışmalar. Sevgili gençler, çarpışmalar konusunun içine gireceğiz. Momentum korunumuna örnek olarak çarpışmaları, patlamaları ve buna benzer olayları göstermiştik. Şimdi momentum korunumunun en güzel örneği olan çarpışmalar konusuna giriyoruz. Evet, bu çarpışmalar konusu adı altında neler göreceğiz arkadaşlar? Hemen onu bir toparlayalım. Evet, bu konu başlığında neler var? Çarpışmalar ve patlamalar arkadaşlar, momentum korunumu için en güzel iki örnek demiştik. Bu dersimizde e, çarpışmalara giriş yapacağız. Çarpışmaları da ikiye ayıracağız. Merkezi ve merkezi olmayan şeklinde ikiye ayıracağız. Esnek ve esnek olmayan diye de hem merkezi çarpışmayı hem de merkezi olmayan çarpışmayı inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce şuraya şu cümleyi aldım arkadaşlar. Bunu adımız gibi çok iyi bilelim. Hiç unutmayalım. Bütün çarpışmalarda arkadaşlar momentum korunur diyoruz. Bütün çarpışmalarda biz çarpışmalar olaylarını, çarpışma olaylarını, patlama olaylarını zaten neye örnek veriyoruz? Momentum korunumuna örnek veriyoruz. O yüzden siz herhangi bir çarpışma sorusu gördüğünüzde hemen aklınızın bir köşesinde momentum korunur diye hemen belirecek arkadaşlar. Bu cebimizde olan bir bilgi. Evet, hemen başlayalım irdelemeye. Nasıl ayıracağız dedik arkadaşlar çarpışmaları? Merkezi ve merkezi olmayan şeklinde ayıracağız dedik. Bu ayrımı da neye göre yapıyoruz arkadaşlar? Kütle merkezi doğrultusuna göre. O yüzden birinci madde olarak kütle merkezini cisimlerin hareket halindeki çarpışma sırasındaki kütle merkezi doğrultularını esas alıyorsak buna göre çarpışmaları ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi merkezi çarpışmalar, diğeri de merkezi olmayan çarpışmalar. Merkezi çarpışma dediğimiz arkadaşlar kütle merkezleri aynı doğrultuda olan çarpışmalardır. Kütle merkezleri aynı doğrultuda. Ne demek kütle merkezlerinin aynı doğrultuda olması? Yani bu çarpışmanın tek boyutta olduğunu gösterir bize sevgili arkadaşlar. Kütle merkezleri çarpışma esnasında kütle merkezleri aynı doğrultuda. X doğrultusu olabilir ya da Y doğrultusu da olabilir.
Merkezi olmayan çarpışmalar dediğimizde kütle merkezleri aynı doğrultuda olmayacak arkadaşlar. Kütle merkezlerinin aynı doğrultuda olmaması hangi boyutu getirir bize? İki boyutta çarpışma olması. Yani hem x ekseninde hem de y ekseninde kütle merkezi bileşenleri olabilir demek. Bunları tanım olarak e, bilmeniz önemli ama bu konuda arkadaşlar tanımdan ziyade zaten şekli gördüğünüzde, cisimlerin birbiriyle çarpışma şeklini gördüğünüzde siz tek boyutta veya iki boyutta olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu konuda da içiniz rahat olsun. İkinci ayırma şeklimiz kinetik enerji korunumuna göre. Kinetik enerji korunumuna göre üç başlık altında inceliyoruz arkadaşlar çarpışmaları. Eğer kinetik enerjilerinin korunup korunmadığına göre ayıracaksam birincisi esnek çarpışmalar. Esnek çarpışmalar demek cisimlerin hem momentumlarının korunduğu hem de kinetik enerjilerinin korunduğu çarpışmalar. Ne demiştik? Bütün çarpışmalarda zaten arkadaşlar momentum korunuyor. Eğer momentum korunumunun yanında kinetik enerji korunumu da varsa bu tip çarpışmalara esnek çarpışmalar diyoruz. Esnek çarpışmada en önemli maddemiz kinetik enerjinin korunuyor olması. Evet, bu esnek çarpışmalarda cisimler arkadaşlar ayrı ayrı hareket eder. Yani birbirlerine çarpıp geri dönecekler arkadaşlar. Esnek çarpışmada birbirlerine çarpıp geri dönecekler. Ayrı ayrı hareket edecekler. Birbiriyle temas sadece çarpışma şeklinde, yapışma yok, kenetlenme yok. Cisimler ayrı ayrı hareket edecek. Gelelim esnek olmayan çarpışmalara. Esnek olmayan çarpışmalarda arkadaşlar kinetik enerji korunmayacak. Şimdi momentum korunumu bütün çarpışmalarda var zaten. Onu alalım. Esnek olmayan çarpışma dediğimiz çarpışmalarda momentum korunumu yine var. Ama ne yok arkadaşlar? Kinetik enerji korunumu yok. Peki ne oluyor kinetik enerjiye? Kinetik enerjide bir azalma meydana geliyor arkadaşlar. Kinetik enerjideki bu azalma nereye gidecektir peki? Isı enerjisi olarak hesaplayacağımız sürtünmeye harcanan bir enerji olacak arkadaşlar bunlarda. Yani kinetik enerji korunmuyor. Kinetik enerjinin çarpışmadan sonraki büyüklüğü çarpışma öncesi büyüklüğünden daha az oluyor.
Geçici bir kenetlenme olabilir arkadaşlar bu esnek olmayan çarpışmalarda. Ama yine ayrı ayrı hareket söz konusudur. Geçici kenetlenme dediğimizde nedir? Elimizde bir takoz var. Diyelim ki bu takoza bir mermi girdi ama geri çıkıyor arkadaşlar. Takoz var. Mermi girdi, geri çıktı. Hani girme esnasında küçücük anlık bir kenetlenme olur ama sonuçta çıkıyor ve ayrı ayrı hareket ediyor. Esnek olmayan çarpışmada da yine cisimler ayrı ayrı hareket eder diyoruz. Ama bizim cisimlerin hareketini esnek veya esnek olmama durumuna göre ayırmamız tamamen arkadaşlar kinetik enerji hesabına göre. Siz bir çarpışmanın esnek olup olmadığına, kinetik enerji korunuyor mu korunmuyor mu ona göre karar verirsiniz. Evet, gelelim üçüncü gruplandırmamız. Kinetik enerji korunumuna göre üçe ayrılır dedik. Hiç esnek olmayan çarpışma. Burada da aynı şekilde arkadaşlar momentum korunur. Kinetik enerji korunmaz arkadaşlar. Hiç esnek olmayan çünkü bu. Artık esnek olmayan da korunmuyorsa hiç esnek olmayan da hiç korunmaz arkadaşlar kinetik enerji. Burada esnek olmayan çarpışmadan farkı şu. Cisimler kenetlenir arkadaşlar. Cisimler birbirine kenetlendiği için ortak hareket vardır. Yani ortak bir hız oluşur. Cisimler belli bir ortak hızla hareket ederler. Neden? Çünkü artık iki cisim birbirine yapışıyordur, birbirine kenetleniyor ve beraber hareket ediyorlar. <coughs> Bu yüzden Ö S Y M buna hiç esnek olmayan çarpışma diyor arkadaşlar. Siz test kitaplarında hiç esnek olmayan çarpışma diye ayrım görmüyorsunuz arkadaşlar. Genelde test kitaplarında esnek ve esnek olmayan şeklinde ayrılmış ama Ö S Y M'nin ayrımı ve öğretim programımızda, Milli Eğitim kitabımızda geçen ayrım bu şekilde sevgili gençler. <clears throat> Eğer sadece esnek ve esnek olmayan diye bütünleyecek olursak da esnek çarpışmada kinetik enerji korunur, esnek olmayan da kinetik enerji korunmaz diye de toparlayabiliriz. Ama tekrar söylüyorum, bu bizim öğretim programımıza göre bir sınıflandırma. O yüzden bu şekilde mutlaka bilelim sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Şimdi nasıl irdeleyeceğiz? Öncelikle merkezi çarpışmalar adı altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki bu merkezi çarpışmalar. Merkezi çarpışmaları da Merkezi esnek çarpışma ya da merkezi esnek olmayan, merkezi hiç esnek olmayan şeklinde gruplandırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim merkezi esnek çarpışmalara bakacağız biz ilk maddemizde. Nedir merkezi esnek çarpışmalar? Bakın şöyle bir açıklık getirelim. Merkezi dediğimiz neydi? Kütle merkezleri aynı doğrultulu olacak. Esnek dediğimizde de neydi arkadaşlar? Kinetik enerji korunacak. Zaten bütün çarpışmalarda momentum korunumu var. Ayrıca kinetik enerji de korunacak ve çarpışma doğrultusunda kütle merkezi tek boyutta olacak. Evet, bunu arkadaşlar biz tek boyutta çarpışma da diyebiliyoruz merkezi çarpışmaya. O yüzden merkezi yerine tek boyutta esnek çarpışmalarda diyebiliriz. Hareket tek boyutta, kütle merkezi hareketi, kinetik enerji de korunuyor, momentum da korunuyor sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Momentum korunumu ve kinetik enerji korunumu. Bakın önce gelen durum, daha sonra da çarpıştıktan sonraki gitme durumları arkadaşlar. İki cisim ne yapıyor? Burada birbirlerine doğru gelmişler. Daha sonra çarpışıp tekrar ayrı ayrı hareket etmişler. Burada kütle merkezinin doğrultuları değişmediği için tek boyutta diyoruz. Kimler korunacak arkadaşlar? Momentum korunacak. Şuraya büyük olarak alayım. Bir de ne korunacak arkadaşlar? Kinetik enerji korunacak diyoruz. Evet, devam ediyoruz hemen irdelemeye. Momentum ve kinetik enerji korunacak. Peki bu momentum korunumu içinde ya da kinetik enerji korunumu içinde biz nasıl yazarız formüllerimizi? Evet, hemen bakalım. Kinetik enerji veya momentum korunumu arkadaşlar aldık buraya. Momentum korunumu için. Momentum korunumunda ne yazıyorduk? Cisimlerin çarpışmadan önceki yani ilk momentumları eşit olacak neye? Son momentumlarına. Momentum nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. O yüzden işlemlerimizi yaparken vektörel olarak yapmaya dikkat edeceğiz. Şimdi burada hızların yönleri belliyse arkadaşlar, çarpışma öncesinde sağa doğru giden cismin yönünü artı, sola doğru giden cismin yönünü eksi alırım. Çarpışma sonrasında sağa doğru giden cismin hızının yönünü artı alırım. Sola doğru giden hızı da eksi alırım arkadaşlar. Hız da vektörel bir büyüklük olduğu için momentum yazımında buna dikkat edeceğiz. Ama ben önce şuraya ilk momentum eşittir son momentum diye genel bir denklem yazacağım. Ondan sonra da bu şekle göre uyarlayacağız. İlk momentum için iki cisim üzerinden arkadaşlar M bir V bir, Artı M iki V iki eşittir M bir V bir üssü artı M iki V iki üssü. Bu bizim genel denklemimiz arkadaşlar. Şuradaki yönlere hiç bakmadan genel olarak P ilk eşittir P son durumunu yazdım. Şimdi bu şekle bakarak düzenleyelim arkadaşlar. V biri ne tarafa doğru almıştım? Sağ tarafa. O zaman şu ifadeyi şöyle M bir V bir olarak artı şekilde bırakayım. İlk durumda V iki sola gittiği için ne tarafa aldım? Eksi yönde aldım. O zaman buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Şekle göre yazıyorum. E, eksi M iki V iki eşittir. Son durumdaki momentumları yazacağım. Son durumda V bir üssü ne tarafa gidiyor? Sol tarafa. Öyleyse buna ne diyeceğim? Eksi M bir çarpı V bir üssü. Son durumda V iki ne tarafa gidiyor? Sağ tarafa. Artı M iki çarpı V iki üssü. Bu da arkadaşlar elimizdeki şekle göre yazdığımız denklem. V iki üssü şu. Elimizdeki şekle göre yazdım. Şu da genel ifademiz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Başka kimin korunumu vardı? Kinetik enerjinin korunumu vardı. Hemen kinetik enerji korunumu içinde yazalım arkadaşlar. İlk durumdaki kinetik enerjileri bir yazalım. Birincinin ilk durumdaki kinetik enerjisi bir bölü iki M bir V bir kare artı bir bölü iki M iki V iki kare. Burada hiç artıya eksiye bakmama gerek yok. Çünkü enerji skaler bir büyüklüktür. O yüzden yön ifade etmez. Son durumdaki kinetik enerjilere bakıyorum arkadaşlar. Birinci cismin kinetik enerjisi için bir bölü iki M bir V bir üssünün karesi artı bir bölü iki M iki V iki üssünün karesi. Bu da kinetik enerjiler korunumu. İlk durumdaki kinetik enerjiler eşittir son durumdaki kinetik enerjilere. Şimdi sevgili gençler, bu kinetik enerji korunumu olarak bize bu şekilde verilmiş bir denklem. Biz bu denklemi biraz daha takla attıracağız. Nasıl takla attıracağız? Şu kinetik enerji korunumuyla ilk durumda genel olarak yazdığımız momentum korunumu ifadelerini şöyle ortak bir şekilde çözmeye çalışacağız. Şimdi şuradaki momentum korunumu ifadesini buraya alıyorum arkadaşlar. Nasıl alayım? M bir parantezine alayım. M bir parantezinde ne gelir buradan? V bir eksi V bir üssü Eşittir. Bu tarafta da M iki parantezini alalım arkadaşlar. M iki çarpı, burada ne gelir parantezin içine? V iki üssü eksi V iki. Momentum korunumu denkleminde şöyle biraz daha düzenleme yaptım, buraya aldım. Bir de şuradaki kinetik enerjiyi düzenleyeyim arkadaşlar. Burada da yine bir bölü iki M bir parantezini alayım. bir bölü iki M bir. Açıyorum parantezi. Kim gelecek buradan? V birin karesi. Eksi bunu attım. V bir üssünün karesi. Eşittir. Şu tarafta burası kaldı. Yine M iki parantezine alayım burayı da. bir bölü iki çarpı M iki. Parantezi açtım. V iki üssünün karesi eksi V ikinin karesi. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi ortak çözdüğümüz zaman bizim elimize nasıl bir denklem gelecek? Hızlara ait bir denklem gelecek. Bunun ayrıntılı çözümünü yapmıyorum bu ikisinin arkadaşlar. Şuradan M birleri M ikileri götürüp oranlayacaksınız. Bu işlemin sonucunu size bırakıyorum. Çözemezseniz yorumlara yazarsınız. Ben de dönerim size arkadaşlar. Bu ikisini beraber çözdüğümüz zaman denklemimiz şöyle geliyor arkadaşlar. V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssü. Yani ne oldu sevgili arkadaşlar? Bizim elimizdeki kinetik enerji korunumu neye döndü? Hızlar korunumuna döndü. O zaman bütün çarpışmalarda momentum korunacağına göre burada bir de neyi alacağım? Hızlar korunumunu alacağız arkadaşlar. Kinetik enerji korunumuyla uğraşmayacağız. Merkezi esnek çarpışmada neyi kullanacağız? Hızlar korunumunu kullanacağız sevgili gençler. Evet, o zaman şöyle şuraya bir toparlayayım ben arkadaşlar. Gözümüzün önünde olsun. Merkezi esnek çarpışmalar için öyleyse ne yazabiliriz? Merkezi esnek çarpışmada hem momentum korunumu hem de kinetik enerji korunumu vardı. Kinetik enerji korunumunu neye çevirdik az önce arkadaşlar? Hız korunumuna. Hemen alıyorum. V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssü. Bu arkadaşlar bizim nasıl yazışımız? Genel yazışımız. Biz hareketi biliyorsak yönlerini kendimiz belirleyeceğiz. Sağa doğru gidiyorsa artı kabul ederiz. Sola doğru gidiyorsa eksi kabul ederiz. Buna ne diyeceğim arkadaşlar? Kinetik enerji korunumunu burada şöyle hız korunumuna çevirip bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet, diğeri neydi? Hiçbir zaman unutmayacağımız ana formülümüz kimdi o arkadaşlar? Momentum korunumu. Onu da hemen alalım öyleyse. Hız korunumundan sonra momentum korunumu olarak da P ilk eşittir P son. P ilk içinde P bir artı P iki eşittir P bir üssü artı P iki üssü. Bu da momentum korunumu. Öyleyse merkezi esnek çarpışmalar için arkadaşlar hem hız korunumuna bakacağım hem de momentum korunumuna bakacağım diye burayı özetlemiş olalım. Evet, devam ediyoruz. Hemen. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Ne dedik? Eğer formülde biz genel ifade yazıyorsak, niye genel ifade yazıyoruz? Hareket yönlerini bilmeme ihtimalimize karşı. Hareket yönünü bilmiyorsak zaten arkadaşlar hep ne olarak alıyoruz? Genel denklemlerimizi artı olarak alıyoruz. İşlemin sonucunda zaten eğer eksi çıkıyorsa bulduğumuz değer V bir eşittir eksi beş metre bölü saniye bulduk diyelim. Bu ne demektir? Cismin yönü sola doğru demektir. O yüzden hareket yönü bilinmeyen hızları artı alırız. Zaten eksi yönde gidiyorsa işlemin sonucu eksi olarak çıkar. Evet, özel durumlarımız var arkadaşlar. Merkezi esnek çarpışmada iki tane özel durumumuz var. Bunlardan birincisi, çarpışan cisimlerin, cisimlerin kütleleri eşitse arkadaşlar. Çarpışan cisimlerin kütleleri eşitse hızlarını değişirler. Hız nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. O yüzden burada unutmayacağız. Şu konuda dikkatli olacağız. Nasıl değişirler hızlarını? Büyüklük ve yön olarak aynen birbiriyle değişirler arkadaşlar. Hangi durumdaymış? M bir eşittir M iki olduğunda cisimlerin kütleleri eşitse. Hemen bakalım öyleyse yaptığımız şöyle iki küçük örneğimiz var. Çarpışma öncesi, çarpışma sonrası diye şöyle ayırdık arkadaşlar. Çarpışma öncesinde ve çarpışma sonrasında hızların nasıl olduğunu yorumlayacağım. Önce bakıyorum kütleler eşit mi? Evet, eşit. Ne dedik? Kütleler eşitse hızlarını değişirler. O zaman A cismi çarpışma sonrasında B'nin hızını alacak. B ilk durumda ne yapıyordu? Duruyordu. Öyleyse A da ne yapar arkadaşlar? Durur çarpışmadan sonra. Çarpışmadan önce A cismi sağa doğru V hızıyla gidiyordu. Öyleyse çarpışmadan sonra B cismi sağa doğru V hızıyla gidecek. Bakın bunun hızını aldım, aynen buna koydum. Bunun hızını aldım, aynen buna koydum. Hangi durumda? Kütleler birbirine eşitse.
Evet, bakıyoruz burada da yine kütleler eşit arkadaşlar. Çarpışmadan önce böyleyse çarpışmadan sonra. Çarpışmadan sonra K'nın hızını kim alacak? L alacak. K'nın hızı ondu sağa doğru. Bunu aynen L'ye yazıyorum arkadaşlar. on metre bölü saniye. L'nin hızı beş metre bölü saniyeydi sola doğru. Öyleyse L'nin hızını da aynen K'ya yazıyorum. Ne kadar? beş metre bölü saniye olacak şekilde. Hız değişimi vektörel olacak. Buna dikkat ediyoruz. Kuralımız ne arkadaşlar? Çarpışma sırasında meydana gelen bu e, momentum değişimi korunumlu. Ne korunumlu arkadaşlar? Kütle korunumuna gidiyoruz aslında burada. Kütlelerin eşit olması durumu. Kütleler eşitse hızları birbiriyle değişiyorlar sevgili gençler. Bu birinci özel durumumuzdu. Evet, geliyoruz ikinci özel durumumuza. İkinci durumumuzda da momentumları eşit büyüklükte ve zıt yönde olan iki cisim merkezi ve esnek çarpıştıktan sonra arkadaşlar aynı büyüklükteki kendi hızlarıyla geri dönerler. Şunu şöyle parantez içine alayım isterseniz. Yani kendi hızlarıyla geri dönüyorlar. Aynı büyüklükteki hızları dediğimiz kendi hızları arkadaşlar. Hemen bakalım. Kontrol ediyorum. Momentum eşitliği var mı? Momentumun büyüklüğü kaç arkadaşlar burada? Sağa doğru iki M V. Turuncu cisme bakıyorum. Sola doğru iki M V. Evet, momentumların büyüklükleri eşit ve zıt yönlü. O zaman her cisim kendi hızıyla geri dönecek. iki V hızıyla geldi, iki V hızıyla geri döndü. V hızıyla geliyordu, V hızıyla geri döndü. Hemen şuna da bakalım arkadaşlar. Kontrolümüzü yapalım. Çarpışmadan önce bu kırmızı cismin momentumu sağa doğru yirmi. Yeşil cismin momentumu sola doğru yirmi. Momentumlar eşit büyüklükte ve zıt yönlerde. O zaman ne yapacaklar arkadaşlar? Kendi hızlarıyla geri dönecekler. Kırmızı cisme bakıyorum. onla gelmiş. O zaman onla geri dönecek. Çarpışma sonrasında. Yeşil cisme bakıyorum. beş ile gelmiş. O zaman beş ile geri dönecek arkadaşlar çarpışma sonrasında. Bunlar da merkezi ve esnek çarpışmanın özel durumları. O yüzden soruları çözerken arkadaşlar önce bir bakın, kontrol edin. Bu özel durumlardan herhangi biri var mı diye bakın. Varsa ona göre işleminizi yapın.
Ya bu pratiklik sağlar size, zamandan kazandırır. Ha diyelim ki fark etmediniz bu özel durumları. Hem hız korunumunu hem momentum korunumunu yazdınız. Tabii ki yine aynı sonuç çıkar. Biraz daha fazla zamanınız gitmiş olur ama sıkıntı değil. E, pratik olursa ne diyoruz arkadaşlar? Biz sınavda zamanla da yarışıyoruz. O açıdan bizim için önemli sevgili gençler. Evet, merkezi ve esnek çarpışmanın konu anlatımını bugünkü dersimizde bitirdik. Sevgili gençler, e, sizlere şöyle küçücük bir hikaye anlatacağım. Cimri bir adamın hikayesini. Evet, cimri bir adam, biriktirmeyi çok seven bir adam sürekli altın biriktiriyor arkadaşlar. Altınlarını bir küpe dolduruyor ve bu küpü de götürüp bahçesinde bir ağacın altına gömüyor. Ve her hafta belli günlerde, belli saatlerde gidiyor arkadaşlar. Bahçeyi açıyor, bahçeye giriyor. İşte ağacın altını kazıyor. İçindeki o çukurun içinde küpleri, küpün içindeki altınlarına bakıyor, bakıyor. Böyle altınları seyrediyor, dönüyor, geri gidiyor. Yani adam bundan çok mutluluk duyuyor. Açıyor, altınlarına bakıyor, geri örtüyor, geri dönüyor. Bu şekilde altınlarını seyretmeye gidip gelirken e, tabii ki e, bazı hırsızların da dikkatini çekiyor. Ve bir gün bahçesine girdiğinde arkadaşlar açıyor, bakıyor ki altın küpü yerinde yok. Başlıyor ağlamaya, dövünmeye, sızlanmaya. Onun bu veryansınlarını duyan komşuları geliyorlar arkadaşlar. Hayırdır, ne oldu komşum diyor komşusunun birisi. Diyor ki cimri, benim burada altınlarım vardı diyor. Hep açar açar onlara bakardım. Sonra geri giderdim. Her hafta belli zamanlarda gelirdim. Açardım altınlarıma bakardım giderdim. Ama şimdi yok, birileri almış altınlarımı. Komşusu diyor ki içinden alıp kullandığın oldu mu bu altınlardan diyor. Adam da diyor ki hayır hayır diyor, hiç kullanmazdım ben. Sadece açıyordum, bakıyordum, izliyordum, kapatıp gidiyordum. Komşusu da diyor ki e, o zaman niye üzülüyorsun komşum diyor, nasıl olsa kullanmıyormuşsun. Şimdi de yine gel aynı şekilde aç bu çukura bak geri git. Aç çukura bak geri git. Nasıl olsa onları kullanmıyormuşsun. Evet arkadaşlar, e, kullanılmayan şeyler gerçekten yok hükmündedir. Yani bazı şeyleri biriktirmek bize e, bir kazanç sağlamaz arkadaşlar. Bilgi içinde bu aynı şekilde geçerlidir. Biz sadece kendi zihnimize bilgileri atarsak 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 kullanılmayan bilgiler körelir arkadaşlar. Ne yapacağız biz?
Bilginin de cimrisi olmayacağız. Bir arkadaşınız size bir soru sormaya geliyorsa ona yardımcı olun. Yapamadığı soruyu çözün. Çünkü bu aslında karşı tarafa yardımcı olurken sizin için de en güzel öğrenme şeklidir. Öğretmenler neden çok iyi bilir arkadaşlar? Çünkü bir konuyu bir sınıfa değil pek çok sınıfa pek çok kere anlatmışlardır. Onlarca kere, yüzlerce kere anlatmışlardır aynı konuyu, aynı tarz soruları. O yüzden çok iyi bilirler. Sizin başkasına yardımcı olma çabalarınız size de zaten bir enerji olarak geri dönecektir arkadaşlar. O yüzden hiçbir güzelliğin, elimizde olan hiçbir nimetin cimrisi olmamak gerekiyor herhalde. Ee, kullanılmayan şeylerin hiç kimseye faydası olmuyor sevgili gençler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.